Evet, kısa bir ara dedik ve sözümüzü tuttuk. Moderatör ekonomi kuşağıyla tekrar karşınızdayız. Avrupa'da yaşanan ekonomik kriz Türkiye'de pek çok sektörün ihracatını olumsuz etkiliyor. Tabii ki bunlardan biri de hazır giyim ve tekstil sektörü. Peki ne kadar etkiliyor Avrupa'da yaşanan kriz Türkiye'yi? Sektör alternatif çözümler arıyor mu? Sektördeki son durumu değerlendireceğiz. Stüdyo konuğumuz Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Cem Negrin. Sayın Negrin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim? Gerçi bu krizde sorduğumuz zaman pek de herhalde abesle iştigal ediyor ama yine de sağlık açısından iyisinizdir umarım.
İyi.
Her şey yolunda.
Sağlığımız iyi. Çalışmaya devam ediyoruz tabii ki.
Devam ediyor. Rehavet var mı? Yaz döneminde genelde bir rehavet vardır.
Yaz dönemi, biraz Ramazan var, biraz Avrupa'nın krizi.
Bahsedilir ya.
Tabii hepsi beraber bir hafif yavaşlama var.
Gerçi Avrupa krizini konuşacağız. Avrupa'nın krizi bitmiyor. Neden böyle?
E bence bu işi Türkiye kadar iyi beceremediler bu insanlar. Yani çok yavaş hareket ediyorlar. Tabii aralarında en zengini Almanya ile Fransa.
Evet.
E, Almanya'da tabii hemen herkese istediği her şeyi verip de
En kazançlı Almanya değil mi bu durumda yani orada? En azından kriz içerisinde.
ekonomik olarak en güçlü durumda o tabii.
Evet.
O da şimdi bütün Avrupa'nın herhalde başı olmaya veyahut da verdiği paraların da bir karşılığını bir şekilde tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla da bu iş uzuyor.
Hı hı. Peki iki bin dokuzdan bu yana hiçbir toparlanma olmadı. Yani bir dersler çıkarılamadı mı iki bin dokuzda? iki bin dokuzdaki krizde de yani Türkiye açısından çok e, sektörel anlamda çok e, dezavantajlar oluşturdu ama onu bir şekilde avantaja döndürdü sektör. Özellikle hazır giyim sektörü. Gerçi ondan bahsedeceğiz ama bu seferki daha mı ciddi boyutta yoksa daha mı yumuşak?
Hazır giyim becerikli. Bence şeyden dolayı kaynaklanıyor bu. Amerika mesela aynı krize girdi.
Hı hı.
Ama tek ülke olduğu için, tek başkan olduğu için bir şekilde önlemler alıp Merkez Bankası'yla biraz daha iyi bir duruma geldiler.
Hı hı.
Avrupa'da daha hala çok başlık devam ediyor. Bir sürü ülkenin başkanı var. Her ülkenin başkanı kendi memleketinden sorumlu tabii ki gayet doğal olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla çok kolay hareket edemiyorlar.
Hı hı.
Bence bundan dolayı da bu bir türlü bitmedi. Pek de çabuk da bitecek gibi gözükmüyor. Tabii öyle olunca Türkiye'nin hazır giyim ihracatında yüzde yetmişe civarı, yetmiş seksen civarı Avrupa'ya endeksli.
Endeksli.
Ee, tabii satışın bu kadar oraya bağlı olması da e, çabuk bir şekilde diğer memleketlere dönemediğimiz için biraz sıkıntı yaratıyor.
E, bizdeki nedir? Marka avantajı mı var, bizde fiyat avantajı mı? Yani şu anda veya hangisini ön plana sürüyoruz biz Türkiye olarak?
Bizde şu anda marka avantajı artık belirli bir oranda var. Markalar Türkiye'nin markalarıyla belirli bir güce eriştiler.
Hı hı.
E, dolayısıyla daha fazla iş yapabilirler Avrupa'da ve bütün diğer Arap ülkelerinde, Rus ülkelerinde zaten varız yani bir, bir sürüsünde.
Hı hı. Evet.
E, moda, moda malı yapıyoruz, hızlı yapıyoruz. Eskisi gibi fiyat avantajımız yok. Yani o büyük e, Amerika siparişleri Türkiye'den tamamen çıktı.
E, bunda tabii T L'nin de devamlı değerlenmesinin de sebebi var. E, dolayısıyla bütün Amerika pazarı gitti. Yani Amerika'nın en büyük Gap gibi firmaları ki Türkiye'den eskiden beş yüz altı yüz milyon dolarlık mal alırlardı.
Evet.
Şu anda belki yirmi, otuz, elli milyon dolar falan alıyorlar. Yani öyle onda birine falan düştü. Zaten bütün Amerika'nın ihracatı düştü. E şu anda elimizde güçlü olan gene bize, daha doğrusu güçlü olan değil de bağımlı olduğumuz ülke gene bütün Avrupa.
Yine.
Almanya gene bir numaralı sırada her zaman olduğu gibi.
Yani o zaman şimdi mesela düşüş olduğu zaman bunu şu anda ya Avrupa'daki insanlar e, trendi takip etmiyorlar mı anlamına geliyor? Veya yoksa hani Türkiye marka üretiyor artık dediğiniz gibi biraz önce. E, ucuza kaçıp da daha farklı ülkelerden mesela Hindistan'dan, Çin'den alıp da daha ucuza mı kaçmayı yeğliyor? Şu andaki Avrupa insanı nasıl giyiniyor? Ya da giyinmiyor mu?
E herkes iyi kötü biraz eksik tabii herhalde.
Öyle değiştirmek lazım.
Oradaki satışlar mesela mağaza satışları şöyle bir Nisan-Mayıs ayında bir krize girdi. yüzde on on beşlik bir düşüşler oldu.
Hı hı.
Şimdi yine biraz toparlanması bekleniliyor. Yani orada da insanlar herhalde e, psikolojik olarak bu kriz havasına girdikleri zaman tabii insanlar hemen kendi kabuklarına çekilip alışverişleri biraz düşürüyorlar.
Hani nakiti elde tutma olayı diyorsunuz bir anlamda.
Yani tabii ki ama normal bir şey bu tabii. Çünkü herkesin gardırobunda istediği kadar ceketi, pantolonu, eteği belirli bir oranda var.
Hı hı. Hı hı.
Değişen trendlerle kendi zevki için biraz ortama uyak, ayam, yani uyuk sağlamak için bu işi yapıyorlar. E, dolayısıyla bu kriz zamanlarında insanlar biraz kendi evlerine çekiliyorlar herhalde.
Hı hı. Peki bu döviz sepetindeki düşüş de ihracatçıları sıkıntıya sokuyor bir anlamda değil mi?
Pahalanıyoruz yani Türkiye olarak tabii pahalanıyoruz.
Hangi seviyeler ideal şu anda sizin için?
Şu anda yani ideal diye bir şey yok tabii. Ama yani şu anda e artık ideal, ideal bir rakam vermek de çok doğru bir şey değil.
Onu da geçtik diyorsunuz yani, <laughs> idealde geçtik diyorsunuz bir anlamda.
Çünkü Türkiye'nin çok büyük ithalatı da var, çok büyük ihracatı da var. Ama gerçek olan bir şey var ki şu anda bayağı büyümüş olan bir ihracat rakamlarındaki e, T L'nin değerli olması hem bizim sektörü hem diğer sektörleri de etkiliyor. Yani şu anda geçen Temmuz ayında bir tek yani hazır giyim bir de araba sektörü benim bildiğim kadarıyla çok büyük düşüş e, çıkardı. E bunda tabii ki fiyatın önemi var. Ama sadece mesela bütün fiyatlar yüzde on ucuz olsaydı acaba hiç mi düşüş olmayacaktı diye sorarsanız ondan da çok emin de değilim yani.
Peki iki bin dokuz krizinden bahsettik biraz önce, ufak da olsa. Hani o dönemde e, aslında baktığımız zaman en büyük rakiplerden yine isimlerini zikrettiğimiz gibi Çin ve Hindistan değil mi? Başka ülke var mı rakip olarak?
Yok, var tabii bütün bu
Bunların işçiliği mi e, e, daha ucuz yoksa ürettikleri ürünler mi nedir? Yani buradaki ön plan bedava.
işçilik bize göre bedava tabii. Bedava yani bize göre tabii.
Hı hı.
E, bütün bu Bangladeş, Vietnam yok iyi iş yapıyorlar.
Kalite açısından peki yapılan, ortaya çıkan işçilik nasıl peki?
Yani Bangladeş bugün artık e, dokuma konfeksiyonda özellikle çok iyi bir durumda. Yani belki belirli Türkiye'nin yaptığı kaliteleri yapamıyor ama bizden o kadar daha ucuza yapıyor ki o bütün büyük adetli malları çekiyor. Vietnam'da aynı şekilde. Bu tip oradaki bazı memleketler Çin'den de mal kapmaya başladılar. Türkiye artık onlarla rekabet etmek yerine tamamen son Modaya uyan koleksiyonu yapıp biraz daha pahalıya çok daha hızlı mal satmaya oynuyor ve bunu beceriyor şu anda.
Şimdi büyük adet, büyük adetli mal dediniz de hani küçük adetli malları iki bin dokuzda eğer yanılıyorsam e, Türkiye'ye yakın olduğu için Türkiye'den tedarik etti.
Doğru. Doğru ama mesela iki bin
Şimdi böyle bir avantaj yine şu anki ortam için geçerli diyebilir miyiz yoksa?
sadece onun için yaşıyoruz zaten yani, yoksa şu anda Türkiye'nin normal hazır giyim fiyatlarıyla mal satması mümkün değildi.
Nefes aldığınız nokta burası yani şu anda.
Tabii tek, tek yani en büyük becerimiz iyi koleksiyonu yapıp küçük adetleri de yapıp ve bunları iki üç hafta gibi çok hızlı terminlerle yollamamız. Onların tabii mesafeyle e, halledemedikleri, e, kültür olarak da halledemedikleri, yani Türkiye'nin artık e, moda kültürü de Avrupa'ya nispeten yakın olduğu için e, yirmi beş otuz senelik de bir geçmişimiz var tabii Avrupa'yla çalıştığımızdan dolayı devamlı olarak. E, hızlı işi çok iyi yapıyoruz şu anda.
Mesela bu hani Fransa veya İtalya hani bu tür konularda hep ön planda e, trendten bahsettik de e, ismi geçen ülkelerde aslında bu Avrupa'daki krizden bu ülkelerde etkilenmedi mi? Etkilendi nihayetinde.
O çok enteresan bir iş. Orada da e,
Hani markalaşma üzerine yoğunlaşacağım da o yüzden. Hani İtalya ve Fransa'da hani çok güzel markalar var ve insanlar ama hala gidip alışveriş yapıyorlar. Hani biz o noktaya gelebilecek miyiz acaba?
şimdi bir şekilde Avrupa'da ve şeyde, daha doğrusu Avrupa'da Fransa ve İtalya bu tekstil üzerine çok büyük markalar yarattılar bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra.
Evet.
E, tabii bu şekilde çok büyük bir öne bir adım atmış oldular. Yani bu markalar hala e, isim olarak, koleksiyon olarak çok büyük yerlerdeler. E, bunlar arasında ama şimdi Çin'e gidenler var yirmi sene evvel. Çin'e gidenler var on sene evvel. Çin'e gidenler var beş sene evvel. E, bu eski gidenler şimdi Avrupa'daki düşen satışı o bölgelerde, yani sadece Çin değil tabii, Japonya falan da var. O memleketlerde yaptıkları satışlarla ortalamayı toparlıyorlar hmm. ve hala büyümeye devam ediyorlar. Yani nitekim geçenlerde bu birkaç ay evvel Prada'nın hala büyük rekorlar, kar rekorları kırdıkları, işte bu Loro Piana'nın yaptıkları.
Bunlar reklam amaçlı çıkan haberler mi yoksa ciddi sektörel anlamda rakamlar sağlam mı?
Yok, biz e, her sene konferans yapıyoruz biliyorsunuz bu Mayıs aylarında.
Araştırıyor musunuz? Evet.
Oraya gelen konuşmacılar da hepsinin söylediği tek şey var. E, Avrupa'ya kalan, Avrupa'nın içinde kalanlar bu krizden daha fazla etkileniyorlar.
Rakamlarla sabit yani.
Diğer memleketlere çıkanlar, zamanında işte hem Uzak Doğu'ya hem Amerika'ya dağılanlar, şimdi tabii Brezilya falan gibi memleketler de var. E, dağılmış yani yumurtaları aynı sepete koymayanlar daha sağlam durumda şu anda.
Hı hı. Peki bu fiyat avantajına uzak doğu ülkeleri veya işte Çin, Hindistan hala nasıl devam edebiliyor? Bunun şeyi nedir? Sadece işçiliğe bağlanmamalı lazım. Herhalde ürünle alakalı, ham maddeyle de alakalı bir durum söz konusu değil mi?
E şimdilik tabii çok büyük bir miktarda bir nüfus var orada. E, her şeyleri bizden daha ucuz. Yani elektrikleri de ucuz, e, işçiliği çok ucuz. Ama tabii son birkaç senedir, bir iki senedir yavaş yavaş Çin pahalanmaya başladı. Şimdi Çin imalatlarını başka bölgelere kaydırmaya başladı. İşte onun sayesinde işte Bangladeş falan çok fazla iş yapmaya başladı son dört beş senedir. Ama şimdi ortaya çıktı ki Bangladeş de yavaş yavaş pahalanmaya başladı. Yani bu dönüşün tabii ki bir sonu olacak. Yani bu insanlar bir zaman sonra elli dolara yüz dolara çalışmayacaklar. O zaman da tabii bence biraz daha dengeli bir dünya olacak. Zaten bir çalışma vardı geçenlerde.
E, Amerika'daki araba üretiminin bilmiyorum bir beş sene içinde mi on sene içinde mi e, Çin'den sadece yüzde sekiz pahalı olacağı, o zaman da yapmaya gerek olmadığı diye bir çalışma vardı.
Her şeyi oraya devredecekler anlamında bir anlamda.
Yani dolayısıyla bence bu imalat kendi memleketlerine doğru da bir zaman içerisinde dönecek.
Dönecek diyorsunuz. Peki hep Avrupa'yı konuşuyoruz ama alternatif pazarlar aranmıyor mu? Veya alternatif var mı?
Markalar için markalar için bence son Türkiye'nin son birkaç senedir e, özellikle Arap ülkelerinde elde ettiği imajdan dolayı markaların o ülkelerde mağaza olarak mal satmaları.